Merhabalar arkadaşlar, Pro Gamer'a hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte e, parkur gibi bir bölüm oynayacağız. En üstte de arkadaşlar böyle bir yer var. E, oraya bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Başlayalım. Hem yolları da öğrenirsiniz. Bunu e, o video pro şey, bir dakika ben veririm ya. Şu videomuz bir bitsin. Şöyle mi? Heh, tamam. Şöyle döne döne. Böyle en üste çıkınca daha basitleşiyor. O yüzden en üste çıkmaya bakın siz. Şurada olması gerekiyor. Yani öyle hatırlıyorum. Aynen orada. Ay ay senin ya. İlk defa öldüm ya. Buradan gitmedik. Buradan gittik. Şimdi buradan atlamıştık. Şöyle aşağı gitmiştik. Böyle hatta dönüyorum demiştik. Böyle gelmiştim. Şöyle gitmiştim. Böyle gelmiştim. Ya şarjım azalıyor ya, on beş. Böyle çıkmıştım. Sonra böyle çıkalım. Aha. Ay, bakın düşüyordum. Hayda. Kimse tutmasın beni. Oy, ananı satayım. O kadar da yaklaştık ya. Nereden gideceğim şimdi? İçine. Ettiniz içine ya. Size demiyorum. Kendime diyorum. Ee, e, e, ha. Oo, şuradan. Bakın böyle ikincisinden şey. Böyle aşağı atlıyorsun şuraya. Ondan sonra böyle aşağı iniyorsunuz. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. Yine sağa dönüyorsunuz. Sonra sola. Sağ, sola, aşağı, yukarı. Yok. Yuk.
Bir dakika. Bir böyle ha yukarı böyle atlıyorsunuz. Şöyle böyle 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 gidiyorsunuz. Sağ sol sağ sol sağ sol. En üste çıkıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Sonra böyle. Kimse <gasps> Ay, az kalsın düşüyorduk. Ay. Aha geldim. Ama olmuyor böyle ya. Ya neyse gitmiştik en azından. Yine bir yol tarif edeyim size. Öncelikle çıkıyoruz. Sol dönüyoruz. Çıkıyoruz, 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 iniyoruz. Ondan sonra buradan değil, ikincisinden sağa dönüyoruz. Ondan sonra zıplıyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Tekrar sağa dönüyoruz. Sola çıkıyor, e, çıkıyoruz. Ondan sonra bir dakika. Nereden de? Buraya sağa gidiyoruz. Böyle. Ondan sonra buraya atlıyoruz. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. İki basamak. Ondan sonra oradan da yukarı sağ sol sağ sol gidiyoruz. Ondan sonra da zaten şurada. Burada. Artık siz de yaparsınız herhalde buradan sonrasını. Anlatmama gerek yok. Tekrar gidelim. Geldik. Burada ne diyor ya? Oynadığın için teşekkürler diyor. Alternatif YouTube mu diyor? Ben bir bok diyor işte. Krem ne lan onu bilmiyorum. Kredi ne? Kong aman. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günlerde, iyi oyunlarda abone olmayı unutmayın. Ve ha bir de şunu tanıtacağım. Ee, geldim. Şey neydi bu? Neydi neydi? Ha, World Map for Minecraft P yazıyorsunuz arkadaşlar. Hatta durun yazayım. Açıla dursun. Şimdi ee, bir dakika. World for Minecraft P yazıyorsunuz. Ondan sonra hadi Bu aralar elim çok çitlıyor. Hadi. Neyse açılınca ben açarım. Açıldı arkadaşlar. Bu arada e, Worlds for Minecraft P yazmıyor musunuz? Worlds Maps for Minecraft P yazıyorsunuz. Bunu da oradan bulursunuz. En baştakine tıklıyorsunuz. Bu. Mesela aç diyeyim ben. Browse Maps diyorsunuz. Parkur istiyorsanız parkur. Mini game istiyorsanız mini game. Ondan sonra macera istiyorsanız macera var. Ondan sonra creation var. Ee, neydi bu? Böyle büyük alan diyeyim. Büyük bir alan. Ha, bu değilmiş o creation. O da böyle macera gibi. City'leri indirmeyin arkadaşlar. Ya iniyor ama açınca yani çok büyük kasıyor. Minecraft bile durduruluyor yani. Ee, bakın mesela bu güzel. Bunda kasmaz sanmam. Ondan sonra ağaç ev, villa, saray değil. Bilmiyorum. Eski Hunger Games bunun gibi bir yerde oluyordu ya. G T A San Andreas var. O da kasıyor ama. Star Wars. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Ee, puzzle var. Bir şey anlamadığım bir puzzle. Ya bu niye çıkıyor? Reklamlarda sinir olur. Ama sor, oynayabileceğiniz Survivor'lar var. Ve bu size çok güzel Survivor'lar veriyor. İçinde elmaslar falan var yani. Hunger Games map bile var arkadaşlar yani. O düşünün yani. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlarda, iyi zamanlarda görüşmek üzere.